on yedi Ocak iki bin yirmi dört frenle dertleşmeler, frenle kanka frenle konuşmalar. Ne diyor bana bakalım. Ya diyor fren, aklıma da gelmiyor, ne diyor ya. Ya milleti kandırıyorum diyor. İşin özetini ben sana konuşayım. Ben fren, fren olarak diyor, benim görevim diyor, milleti aldatmak diyor. Bana bizzat itirafı bu ya. E peki niye aldatıyorsun dediğin zaman benim diyor yani hayatımın anlamı bu diyor. Milleti düşürmek. Milleti düşürdüğüm zaman zevk alıyorum diyor. Fren. E ne olacak peki dedim. Bu işler kolay değil diyor. Bu çalışacaksın. Fren konusunda çalışacaksın diyor adam. Yani çalışmadan bu iş, bu iş çalışmadan yani bir iki bir iki belki fren yaparsın ama uzun vadede diyor ben diyor intikamımı genelde alırım diyor. Bak fren olarak bana bunu bizzat söylüyor. Başka ne söyleyeyim, biraz sorayım. Ne sorayım ona? Frene. Ha, seninle nasıl baş edilir diye bir soru soralım ona kendisine. Fren, evet sana bir soru geldi. Seninle nasıl baş edilir? Ya benimle nasıl baş edilir? Benimle baş etmek çok zor diyor bir kere. Ama diyor sen benimle bir şekilde baş ettin. Hakkını veriyorum diyor bana bizzat. Hak, hak, hakkını veriyorum diyor. Hakkımı veriyor da ha sana <laughs> ya biraz şey olacak ama bizzat kendi lafı yani. Sen diyor hakikaten diyor bu işi hakkıyla yaptın diyor. Yalan yok diyor. Sen bu işi başardın diyor. Ben bunu kabul ediyorum diyor. Sana diyor dediklerini yaparlarsa diyor büyük yol kat ederler diyor. Büyük atlama yaparlar diyor. Tamam mı? Sen diyor bu işe kafayı taktığın için diyor yani senin dediğin sistemlerle diyor büyük ölçüde başarı sağlayabilirler. Ama diyor ama diyor eğer diyor kendi başlarına sıfırdan bu işe girişirlerse diyor ben onu diyor genelde diyor parçalarım diyor. Bak fren bizzat lafı, bak bizzat size lafını söylüyorum. Adam açık açık itiraf ediyor ya.